Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Varlığı başlatıp var olmaya açan Allah'ın yüce namıyla hamdolsun. Mevcudatı varlık sahnesine çıkarıp her birisine harici vücut urbası giydiren Allah'a, Allah'tan başka bir ilah yoktur. Onun tevhidi, bütün keşif ve müşahedelerden mücerret olarak, mutlak anlamıyla nezd-i uluhiyette ne ifade ediyorsa öyledir. Büyük Allah'tır. Her söz, emir ve varlık onunla başlamış ve yine ona dönecektir. Allah Sübhan'dır. Ondan başka ne bir meşhud ne de bir mabut vardır. Her türlü tarifi ifade eden harfler var olmadan önce o nasıl biricik vahid-ü ehad ise her zaman öyle vahid ve ehaddir. Her bir şeyde onun varlığı kendinden yegane mevcud olduğuna delalet eden apaçık bir ayat vardır. Onun sırrı zatını idrak ve ihatadan gizlemiş, men etmiştir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Gerçek güç ve kuvvet, ululuk ve azamet tahtının yegane sultanı Allah'a aittir. Hakikati gayb ve ihsan hazinelerinden kale gibi sağlam bir hazinedir. Ben de her hayrın nuzulünü o hazineden ister, her şerri onunla def eder ve bütün kapılı kapıları o hazinedeki anahtarlarla açarım. Olmuş ve olacak her işte, her ikram ve ihsanının inişinde, onun her tenezzülünde, her hal ve makamda ve nüzul eden her havatırda, her varitte ve sadır olan her şeyde ve hem de ondan bize nüzul eden teveccühler, bizden de ona yönelen talep, istek, dua ve niyazlarda biz hep ona aidiz ve yine her zaman ona döneriz. Her an onun kayyumiyeti ile var olur ve varlığımızı sürdürürüz. Her şeye kendisini tercih ettiğimiz, her talebimizde öncelikle onu istediğimiz ve yine her şeyde yegane emel ve maksudumuz yalnız O'dur.
İlham ondan gelir. Anlayışı O verir. Varlığı kendinden hakiki, mevcud yalnız O'dur. Dolayısıyla onun varlığını inkar ne mümkün? O, perdeleri kaldırdığında öyle zahir ve münkeşif olur ki, şiddet-i zuhurundan başka hiçbir varlık görünmez. Kendisini gizlediğinde de görünen her şeyde masivadır. İşte o zaman kendinden başka her şeyle kendini perdelemiş olur. O, ehadiyet mertebesinde gizlilerden gizli mabuttur. Vahidiyet mertebesinde ise ayanlardan ayan bir zahirdir. Her varlık onunla var olur. Varlığını yalnız ondan alır.